Basılı mı tutacağım?
D C pompamız iki adet panelle çalışıyor. Düğmesine basıyoruz. Suyumuz gelmeye başlıyor. Evet. Şu anda zaten havada çok güneşli değil, bulutlu. Evet. Suyumuz gelmeye başladı. Evet. kırk sekiz volt otuz ikilik boruyla saatte bir buçuk ton su alıyoruz. Evet. Bahçemiz burası. Bize bu inşallah rahatlıkla yetecek. Suyumuz bu. on beş metre derinlikten alıyor. Yukarıdaki tankımıza kadar basıyor. Allah'a şükür suyumuz da bol. Balkaya Enerji'ye teşekkür ediyoruz. Kapat. Bir daha bas, tamam.